Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak analizimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ferit Seyran'la girdiği iddiayı kazanır. Ne kadar Ferit Seyran'la barışsa da iğrençliklerine devam edecek. Eskisi gibi yine Pelin'in peşine düşecek. Dizimiz ne kadar böyle gitse de olaylar daha yeni başlayacak. Bu arada Orhan'ın eski sevgilisi ortaya çıkacak. Orhan Gülgün ve İfakat'ın arasında kalacak arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.